Herkese iyi akşamlar. Türk milli takımı tarihinde ilk kez Avrupa Şampiyonası'nda yarı final oynuyor. Takımın bir iki başardı. Ama benim için futbolda hedefler bitmez. Yapılanın daha iyisi hep vardır. Asla durmayız, durursak düşeriz. Takımın da benim karakterimi yansıttığına inanıyorum. İnançlıyız, istekliyiz, arzuluyuz ve cesuruz. Almanya'ya elbette saygı duyuyoruz. Her rakibimize duyduğumuz gibi. Ama Almanya'dan çekinmiyoruz. Korkmuyoruz. Hiçbir rakibimizden korkmadığımız gibi. Bizim için, Türkiye için Avrupa Şampiyonları tarihin en önemli maçı bu. Şimdilik bu. Almanya'da ise böyle bir kaygı yok. Çünkü böyle maçları çok oynadı. Zaten bu yüzden de herkesin saygısını kazanmıştır Almanya. Ve hak eden bir takımdır. Belki bazı sıkıntılarımız var. Cezalılar gibi, sakatlar gibi ama ne ben ne de oyuncularım bugün bulunduğumuz noktayı yeterli görmüyoruz, göremeyiz. Ben oynayabilecek durumda olan her oyuncuma güveniyorum. Onun için buradalar ve bunu da biliyorlar. Turnuva başında dünya onları çok az tanıyordu ama şu anda herkes onlara şapka çıkarıyor. Her biri çok karakterli, sadece beynini değil, yüreğini de koyarak oynayan oyuncular. Yarın sahada kazanırız, kaybederiz. Bu futbolun içinde olan şeylerdir. Her türlü sonuç mümkün. Ancak elimizden geleni yapacağız. Terimizi son damlasına kadar da akıtacağız.
Öncelikle hocam başarılar diliyorum yarın için. Ben de ilk maçları seyrettiğimde canlı gözlerle açıkçası mucize zannetmiştim. Ancak daha sonra tekrarını izlediğimde gördüm ki o son saniyede kalenin içinden topu almalar, birbirlerine sarılıp kaldıran futbolcular. Hepsinde bir emek ve farklı şeyler vardı. Siz mucizeye inanır mısınız? Sizce mucize miydi bu?
Güzel bir soru. Benim bildiğim futbolda 3 tane sonuç var. Bir futbol adamı olarak. Galibiyet, mağlubiyet, beraberlik. <laughs> Mucize diye bir şey yok.
Daha önce de söyledim. İstanbul'daki duvarımda asılı olan yazı, burada imkansız diye bir şey yoktur, mucizeler biraz zaman alabilir. Bu benim felsefem. Bu benim hayata bakış açım. Bakışım bu benim. İmkansız diye bir şeye inanmıyorum. Mucize diyenlere, şans diyenlere de açıkçası gülüp geçiyorum. Her insan kendi mucizesini kendi yaratır. Einstein'ın çok güzel bir sözü var, hatırlatmakta yarar görüyorum. Yaşamanın iki yolu vardır diyor. Bir tanesi her şeyi mucize gibi görerek yaşamak. İkincisi de hiçbir şeyin mucize olmadığına inanmak. Ben bu ikinci sınıfa giriyorum. O bir arkadaşlar herhalde birinci sınıftalar. Biz buraya giriyoruz. Bir takım eğer yenilgiyi kabul etmiyorsa, pes etmiyorsa, şansını sonuna kadar zorluyorsa bir biçimde elbet kazanacaktır. Biz böyle bir takım yaratmak için çok uğraştık ve yarattığımıza inanıyorum. Çalışkan, inançlı, azimli. Sadece Türk vatandaşlarının değil, izleyen tüm futbol severlerinin heyecanlandığı, gurur duyduğu, insanlara hayata dair başka mesajlar da veren bir takımız biz aynı zamanda futbolla beraber. Sayısız sorunu olan, politik ve ekonomik krizlerle çalkalanan, bölünmeye çalışılan, ne yazık ki vatandaşlarına birbirine karşı biraz hoşgörüsüz olan, kavgası gürültüsü çok olan bir ülkeden geliyoruz. Ama burada kazandıkça görüyoruz ki futbolun inanılmaz bir birleştirici gücü var. Bunu da yaratan bizim takımımız oldu. Gazze'den Bakü'ye, Berlin'den Van'a kadar her yerde insanlar bir tek bayrağın altında birleştiler ve bunların hepsini bizim takımımız sokağa döktü.